Selamlar, Hiper Zeka'dan Hakan Hoca'yla testlerinizi çözmeye, ilk soru bankasını bitirmeye devam ediyorsunuz. Bu bölümde ne yapacağız? Bir genel kontrol yapacağız arkadaşlar. Bir Z raporu alacağız. İşlediğimiz yere kadar olan kısımları bir değerlendirelim bakalım ne durumdayız. Evet, genel değerlendirme testi soru bir. Ne diye başlıyor? Verilen bilgilerden hareketle çivi yazısı ile ilgili hangisine yanıt verilemez diyor. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt verilemez? Hadi bakalım. Ne demiş arkadaşlar? Piktogram nedir? Çivi yazısı kullanan uygarlıklar hangileridir ya da nelerdir? Hangi amaçla ortaya çıkmıştır? Günümüzde nerede sergilenmektedir? Hemen cevapları, e, soruları gördükten sonra bakalım bu sorulardan hangilerinin cevabı metinde var. Milattan önce dört binlerde arkadaşlar Mezopotamya'da Sümerler tarafından icat edilmiştir çivi yazısı. Bu yazı sistemi başlangıçta ekonomik ve idari kayıtları tutmak amacıyla gelişmiş. Çivi yazısının başlangıcı Sümerlerin kil tabletler üzerine çizdiği piktogramlara dayanır. Dolayısıyla piktogramın arkadaşlar tanımını görüyoruz. Hangi uygarlık tarafından ortaya çıktı, çıktığını biliyoruz. Bu sorunun cevabı var burada. Devam ediyoruz. Efendim bu piktogramlar basit resimlerle malları, hayvanları veya sayıları temsil etmiş. Zamanla piktogramlar daha soyut ve standartlaştırılmış sembollere dönüşmüş. Başlangıçta ticaret ve ekonomiyle sınırlı olan bu yazı sistemi zamanla dini metinler, edebi eserler, kanunlar ve tarihi kayıtlar gibi geniş bir yelpazede kullanılmaya başlanmış. Çivi yazısı adı sembollerin çiviye benzeme, benzemesinden dolayı verilmiş. Efendim çivi yazısı yalnızca Sümerler tarafından değil, aynı zamanda Akatlar, Babiller, Asurlar, Mezopotamya uygarlıkları tarafından da benimsenmiş. Çivi yazısı yaklaşık üç bin yıl boyunca kullanıldıktan sonra yerini Fenike alfabesine ve onun türevlerine bırakarak tarihteki misyonunu tamamlamış. Şimdi baktığımızda piktogram nedir sorusunun cevabı burada var mı arkadaşım? Var. Çivi yazısı kullanan uygarlıklar hangileridir sorusunun cevabı var mı? Var. Hangi amaçlarla ortaya çıktığı var mı? Var. Günümüzde nerede sergilendiği, hangi müzelerde, hangi efendim e, ören yerlerinde bununla ilgili kayıtlar olduğu ama söylenmiyor metinde. Dolayısıyla bu sorunun cevabı burada yoktur arkadaşlar. Günümüzde nerede sergilendiğini bilmiyoruz. Ama metine göre bilmiyoruz. Normalde işte Hitit e, ören yerlerinde ya da Mezopotamya'daki bazı yerlerde bu çivi yazısına rastlayabiliriz, değil mi? Peki çalışma alanlarına yer verilen İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir diyor ikinci sorumuz. Şöyle baktığımızda otomasyon, modern mekanik sistemlerin temeli olduğunu görüyoruz. Bu çalışmalarıyla ünlü bilim adamımız El Cezeri'dir arkadaşlar. Artuklular döneminde yaşayan mühendislik ilminin en önemli kurucularından biridir. Farabi, Harezmi ve İbn Sina'yı önceki testlerimizde detaylıca anlatmış idik. Harezmi dediğimiz adam matematik özelinde, İbn Sina tıp özelinde, Farabi ise felsefe ve bilim tarihi üzerinde çok ciddi çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz.
Üçüncü soru diyor ki verilen bilgilerden hareketle Asurlarla ilgili hangisi söylenemez? Kütüphanelerdeki eserlerin hepsi Asurlar tarafından oluşturulmuş. Dönemin kralı kültürel çalışmalara önem vermiş. Tarihte bilinen ilk kütüphane yapmışlar. Kütüphane ismini kurulduğu şehirden almış. Bakalım. Asurlar Mezopotamya'da yaşamış önemli bir uygarlık. Asur İmparatorluğu tarihteki ilk kütüphaneyi inşa etmiş. O zaman C şıkkını direkt eledik. Çünkü ona ulaşabiliyoruz. Ninova şehrinde yer alan kütüphane ismini bu şehirden almıştır. Hemen D seçeneğini de eledik arkadaşlar. Kütüphanede çivi yazısı ile kil tabletler üzerine yazılmış yaklaşık otuz bin belge bulunmaktadır. Bu belgeler edebiyat, mitoloji, tarih, hukuk, din, astronomi gibi pek çok konuyu içeriyormuş. Kral Asurbanipal bilgiyi toplamak ve saklamak için özel bir çaba harcamış. O zaman dönemin kralı kültürel çalışmalara önem vermiş mi? Evet. Dolayısıyla sorumuzu çözdük aslında. Farklı şehirlerden tabletleri de toplatıp efendim çeviriler yaptırtmış. Peki kütüphanedeki eserlerin hepsi Asurlar tarafından mı oluşturulmuş? Hayır. Farklı şehirlerden de tabletler toplandığını görebiliyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı A oldu. Geldik dördüncü sorumuza. on beş ve yirminci yüzyıllar arasında Avrupa'daki gelişen buluşlar ve teknolojik gelişmeler günümüz bilimsel birikiminin oluşmasına büyük katkı sağlamış. Baktığımızda hangisi bu gelişmelere örnek gösterilemez diyor. on beş ve yirminci yüzyıl arası diyor arkadaşlar. Şöyle baktık, matbaa dünyanın yuvarlaklığı, ilk kütüphane, buhar makinesi. Arkadaşlar ilk kütüphane ilk çağda Asurlar tarafından yapıldı değil mi? Bir üstte bunu görmüştük. Buna benzer sorunda birinde neyi görmüştük? Yapay zekayı. O da bu yüzyıllar arasında yaşanmadı. Çünkü o da yirmi birinci yüzyılda yaşandı arkadaşlar. on beş ve yirminci yüzyıllar arası. Geldik Osmanlı sorumuza. Hangisi miri topraklardan biri değildir? Miri'nin başına ne koyuyordun? A, amir, yani devlete ait topraklar değil mi? Hemen baktık. Miri topraklar has, zeamet, tımar arazilerini kapsar ama mülk arazi şahıslara ait, kişilere ait arazilerdir arkadaşlar. Tamam mı? Yalnız şahıs yazamama kaç puan veriyorsunuz? Yazamamamama. Bir de söyleyemememe. Şahıs yazdık. Kişi de diyebiliriz arkadaşlar. Kişilere ait. Eğer bu kişi Müslümansa bu araziye öşri arazi. Eğer bu kişi gayrimüslimse o araziye de haraci arazi diyoruz. Yine evvelden çözdüğümüz bir sorunun tekrarı. Çünkü bu önemli bir konu, zihnine yazman lazım. Nedir bu? Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Anayasamızın düşünce özgürlüğüyle ilgili maddeleri şöyleymiş. Peki verilenlerden hareketle düşünce özgürlüğü ile ilgili varılabilecek en genel yargı hangisidir? Arkadaşlar düşünce ve ifade özgürlüğü bazı durumlarda kısıtlanabilir.
Düşünme ve ifade özgürlüğü anayasal güvence altındadır. Bu özgürlük sadece bilim insanlarını kapsar. Bu hakkı destekleyen uluslararası kuruluşlar vardır. Arkadaşlar şimdi burada bahsedilen genel yargı düşünce ve ifade özgürlüğünün anayasal güvence altında olmasıdır. Tamam mı? Anayasayla güvence altına alınmıştır. Diğer seçeneklerimiz ya kısmi ya da yanlış bilgiler içeriyor. Diyoruz, yedinci sorumuza geliyoruz. Yüzyıllar boyu kültürümüzün önemli bir parçası olan bu kurumun adı nedir? on üç ve on dördüncü yüzyıllarda esnaflarla birlikte ortaya çıkmış. Osmanlı'da lonca adıyla anılmış. Efendim günümüzde de efendim ticaret odaları, meslek odaları gibi isimlerle çalışmaya devam ediyor. Bahsi geçen kurum Ahi Teşkilatı'dır arkadaşlar. Tımar sistemi bir toprak idare sistemiydi. Unutmayın, toprak yönetim sistemi. Enderun Mektebi saray okuluydu, unutmayın, saray okulu. İstimalet gayrimüslimlere karşı uygulanan hoşgörü politikasıydı. Bunu da unutmayın. Ve sekizinci soruyu benimle beraber çözün. Önce soruyu okuyun. Verilen bilgilerden hareketle vakıflarla ilgili varılabilecek en genel yargı hangisidir? Yukarıda da vakıflarla ilgili bir metnimiz var. Bu metni bir okuyun arkadaşlar. Su kuyusu açtıran vakıf, helva dağıtan vakıf, göl temizleyen vakıf, doktorların efendim güzel huylu olmasını isteyen vakıf, helalleşme vakfı, nehir kenarlarına söğüt diken vakıf, iflas eden tüccarlara yardım vakfı. Arkadaşlar yardım, vakıfların içeriklerine bir bakın. Peki en genel yargı nedir? Halkın farklı ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmış mıdır? Kesinlikle evet. Hemen şıklara gelelim. Bakın halkın farklı ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmış, doğru. Sadece para yardımı yok. Bazıları ürün yardımı yapıyor, bazıları ağaç dikiyor arkadaşlar. Peki vakıflar devlet kurumlarınca açılmıştır. Doğru olabilir ama vakıflar sadece devlet eliyle değil şahıslar tarafından da açılabiliyor. Eledik. Bu vakıflar günümüzde de hizmet vermektedir. Ben hiçbir yerde göl kenarlarına söğüt diken vakıf görmedim. İyi huylu doktorlar isteyen vakıf görmedim <laughs> arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Hangisi günümüzde mesleki eğitim veren kurumlar arasında yer almaz? Günümüzde diyor bak. Anahtar bu. Günümüzde. Şöyle bir baktım. Meslek liseleri kesinlikle mesleki eğitim veriyor. Üniversiteler, atıyorum mühendislik fakültesinde okuyorsan mühendislik mesleğini öğreniyorsun. Mesleki eğitim merkezleri, halk eğitim merkezleri, bunlar da meslek öğretiyor. Ama Enderun Mektebi Osmanlı'daki saray okuluydu. Dolayısıyla Osmanlı'da kaldığı için günümüzde böyle bir okul söz konusu değil. Hocam peki Enderun'un yaptığı işi günümüzde hangi okullar yapıyor? İ B F deniyor kısaca bunlara. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi arkadaşlar bunlar. Bu fakültelerde kamu yönetimi, iktisat, işletme, siyaset bilimi gibi bölümler var. Bu bölümleri bitirenler arkadaşlar kamuda yönetici adayı olarak göreve başlayabiliyorlar. Mesela kaymakam olmak istiyorsanız siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümünü bitirmiş olmanız yeterlidir. Peki aşağıdakilerden hangisi İslam bilginlerinden biri değildir? Arkadaşlar Newton İslam bilgini mi? Newton, Newton Yeni Çağ'da Avrupa'da yaşamış e, Hristiyan bilginlerden bir tanesidir. Harezmi, İbni Haldun, Cezeri, bunlar elhamdülillah Müslüman adamlardı diyoruz. Ve arkadaşlar genel kontrolümüzü tamamladıktan sonra efendim Ahilikten Meslek Odalarına isimli başlıklı testimizde sorularımıza devam ediyoruz. Verilen bilgilerden hareketle hangisi söylenemez? Devletlerin ekonomik olarak kalkınabilmesi için nitelikli iş gücüne ihtiyacı varmış. O varmış, bu varmış. Efendim metnimizi okuduk. Ahilik teşkilatı varmış eskiden. Loncalar varmış eskiden. Öyleymiş, böyleymiş. Şimdi burada arkadaşlar burada metne göre hangisi söylenemez diyor. A şıkkını bir okur musun? Mesleki eğitim veren kurumlar değişmeden bugüne gelmiştir. Bir kere arkadaşlar zaman içerisinde değişimden kaçamazsınız. Hani bir söz var ya, değişimin şey değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Unutmayın. Peki mesleki eğitim ekonomik kalkınma için önemli midir? Tabii ki önemlidir. O yüzden geçmişten günümüze birçok kurum olmuş bu amaçla çalışan. Bu kurumlarda mesleki bilgi yanında ahlaki eğitim de verilmiştir. Ahiliğin yedi öğüdünü hatırlasanıza, eline, beline, diline hakim ol diye başlayan, tarihimizde bu alanda eğitim veren birçok kurum vardır. Doğrudur arkadaşlar. Ama A seçeneğine ulaşamayız. Ahilik haftası ile ilgili bir gazete haberi. Gazete haberinde yer alan bilgilere göre hangisi söylenemez diyor yine. Şöyle bir metne göz gezdirdik. on üçüncü yüzyılda temeli atılmış. Efendim otuz altıncı Ahilik haftası kutlamaları on sekiz yirmi dört Eylül tarihleri arasında gerçekleşecekmiş. Kırşehir'de bulunan Ahi Evran Üniversitesi arkadaşlar ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği. E, ayrıca arkadaşlar Esnaf Sanatkarlar Birliği işbirliğiyle hazırlanmış bu çalışmalar. Efendim Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya kadar çeşitli coğrafyalarda yaşatılmaya devam ediliyormuş ahilik. Ahiliğin başkenti ortaya çıktığı şehir olan Kırşehir. Bunu anlattı. Bize metni verdi. Şimdi hangisine ulaşamayız arkadaşlar? Ahilik helal kazanç sağlamanın önemsendiği bir esnaf birliğidir. Şimdi baktık, ahilik helal lokma yeme, e, üretimde kalite ve barış çalışmaları sistemiyle ne yapıyor arkadaşlar? Ne yapıyor? Efendim faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla cevaplardan A seçeneği doğru. Helal kazanç bak. Helal lokma yeme. Peki Kırşehir ahilik kültürünün başkenti olarak kabul edilir. Evet. Ülkemizde her yıl ahilik haftası kutlanmaktadır. Bakın otuz altıncı ahilik haftasıymış. Demek ki otuz altı yıldır yapılıyor bu etkinlik. Efendim ahilik geleneği sadece Anadolu topraklarında bir kültürdür. Hayır. Çıkış noktası Kırşehir ve Anadolu olabilir ama Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya kadar birçok coğrafyada ahilik kültürü yaşatılmaya devam ediliyormuş. Dolayısıyla biz sadece Anadolu'ya özgü bir kültür diyemeyiz ahiliğe. Arkadaşlar diğer sorumuza geldik. Yine ahilikle ilgili bir sorumuz var.
Ahilik teşkilatı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Sevgi göster herkese, selamlaşmadan kaçınma. İnsanlara ayırma, hepsine adil davran. Niyetin iyi olsun, her şeyin gerçeğini söyle, dürüst ol diyor. İyi anlaş herkes ile diyor, hayırdan ayrılma, etrafına dostluk saç. Eser kalır sen gidersin, iş yap diyor. Kalıcı bir miras bırak diyor. İyi belle unutma, önce hizmet sonra sensin. Hangisi yapılamaz diyor. Maddi kazanç sağlamak en önemli ilkedir. Mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil. En önemli ilke ne? İyi insan olmak. Peki dostça ilişkiler kurmak, insan ayırmamak, adaletli davranmak ve esnafın dürüst olması gerektiği öğütleri var. Ama burada en önemli kazanç, şey en önemli amaç kazanç sağlamak ya da çok kazanmak değildir ahilikte. Peki parçada Osmanlı Devleti'nin hangi kurumundan bahsedilmektedir? Ahiliğin devamı niteliğindedir deyince hemen yakalarız arkadaşlar neyi? Lonca Teşkilatı'nı. Divanın Bakanlar Kurulu olduğunu hatırlıyorsunuz önceki sorulardan. Vakıfların sivil toplum kuruluşları olduğunu ve yardımlaşma dayanışma kurumları olduğunu biliyorsunuz. Tımarlı sipahilerin askeri bir birlik olduğunu biliyorsunuz. Aynı zamanda şu tabureyi unutma. Üç ayaklı tabure neydi? Askeri, idari ve yönetimsel fayda sağlıyordu. Bir toprak yönetim sistemiydi bu arkadaşlar. Geçiyoruz beşinci sorumuza. Loncalar ne yapmış? Zaman içerisinde efendim Lonca Teşkilatı çağın gerisinde kalmasına sebebiyet vermiş olabilir. Şimdi lonca neydi? El üretimine dayalı küçük atölyelerden oluşan esnaf birliğiydi değil mi arkadaşlar? Dünyadaki gelişmelere ayak uyduramaması sebebiyle çağın gerisinde kalmış. Peki gelişen ya da değişen şey ne? Endüstri. Üretim el tezgahlarından fabrikalara taşındı. Dolayısıyla sanayi inkılabı Ahi Teşkilatı'nın arkadaşlar önemini yitirmesine sebep olan en önemli gelişmelerin başındadır. Çünkü kitlesel ve çok üretim Ahi Teşkilatı'ndaki arkadaşlar kısıtlı üretimi ne yaptı? Solda sıfır bıraktı. Hem fiyat rekabeti hem ürün sürekliliği rekabeti yapamadılar ahiler. Bu yüzden de loncalar yavaş yavaş çökmeye, kepenk indirmeye yani kapanmaya başladılar. Hangisi Osmanlı Devleti'nde meslek eğitimi veren kurumlardan biri değildir? Meslek eğitimi. Hemen bakalım. Lonca, Enderun, Medrese, Mühendishane-i Bahri Hümayun. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu sorunun cevabı nedir? C olarak görünüyor. Esasında burada bir ben size derim ki mantık hatası var. Zira medreseler arkadaşlar din eğitimi veren, aynı zamanda astronomiden tıpa, e, felsefeden matematiğe birçok alanda eğitim veren okullar değil mi? Dolayısıyla bu medreselerde eğitim gören kişiler arkadaşlar ne yapar? Bir meslek erbabı olur. Eğitim fakültesi okuyan bir kişiyi düşün, öğretmen olacak belli. Peki Enderun Mektebi'nde saray memurları yetişiyor. Lonca'da esnaf ve sanatkar yetişiyor arkadaşım. Güzel. Mühendishane-i Bahri Hümayun'da askeri mühendisler yetişiyor ya da Askeri teknik personel yetişiyor. E medresede de bir sürü adam yetişiyor. Ama medresenin sınıfını yazmadığı için bu bir Sıbyan Mektebi olabilir. Bu orta düzey bir medrese olabilir. Dolayısıyla hani ilkokul ya da ortaokul mezunu bir kişide herhangi bir meslek eğilimi var mı? Yok. O yüzden cevabı medrese olarak alıyoruz. Anladınız mı? Peki yedinci soruya geldik. Diyor ki yedinci soru, parçada bahsedilen eğitim kurumu hangisidir? Efendim Osmanlı İmparatorluğu'nda özellikle saray yönetimi ve bürokrasi için yüksek eğitim veren okulun adı Enderun Mektebi'dir arkadaşlar. Bu Enderun Mektebi'nde hem fiziksel hem zihinsel üstün yetenekli kişiler kabul ediliyordu. Askeri stratejiden devlet yönetimine, edebiyattan sanata birçok alanda da eğitim alıyordu. Arkadaşlar Enderun Mektebi'ni tanıdık. Eğitim enstitüleri Cumhuriyet döneminde faaliyete başlamıştır. Bunların ilki de Gazi Eğitim Enstitüsü'dür. bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara'da açıldı. Evet, sizi duyar gibiyim. Bugünkü Gazi Üniversitesi'nin temelidir orası. Sıbyan Mektebi okul öncesi eğitim veren dini eğitim kurumlarıdır. Bu Osmanlı zamanındadır arkadaşlar. Efendim okul öncesi diyelim ya da dini eğitim veren kurumlar diyebiliriz. Lonca Teşkilatı ahiliğin devamı olan arkadaşlar meslek eğitimi veren kurumun ta kendisidir diyoruz. Ve bu sorumuzu da geçiyoruz. sekizinci sorumuza bakıyoruz. Neymiş bakalım? Hangisi günümüzde mesleki eğitim veren kurumlardan biri değildir? Bak günümüzde. Peki meslek teknik Anadolu liseleri var, meslek eğitim merkezleri var, üniversiteler var. Lonca Teşkilatı günümüzde yok. Günümüzde yok. Hocam bunun yerine ne var? Çıraklık eğitim merkezleri var. Tamam mı? Onun dışında meslek odaları var. Peki dokuzuncu sorumuza baktık. Ahi Evran'ın öğütünü bir okusanıza. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir. Boynuz kulağa geçer. Çırak ustayı geçer. Dikkat et. İyi çalış, emek ver de diyor. Peki sözleriyle ticarette neyin önemli olduğunu vurgulamış olamaz diyor. Bak, neyin önemli olduğunu vurgulamış olamaz. Çalışkan, ahlaklı, rekabetçi. Aklı kullanmayı bakalım. Akıl ve ahlak ile çalışıp. Akıl var, değil mi? Ahlak var. E çalışan diyor bak, sabır dileyen, çalışan diyor. Çalışkan olmak var. E rekabet var mı? Yok. Sözde yok. Ama ahilikte rekabetçi olma var mı? Mesleğin inceliklerini öğrenip ustanı geçmeye çalışıyorsan orada bir rekabet var. Ama bir kar rekabeti yok arkadaşlar. Ahilikte şöyle de bir durum var. Diyor ki bir ahi bir ahiye. Efendim benim dükkanımdan alışveriş yapacak kişi benim dükkanıma gelmeden önce alt dükkandan alışveriş yapsın. Neden? Ben bugün siftahımı yaptım. Ben bugün işte ticaretimi yeteri kadar, çorbamı kaynatacak kadar kazandım. Ama o daha siftah yapmadı diyor. Yani ilk satışını bile yapmadı. Git ondan alışveriş yap diyor. Dolayısıyla ahilik içerisinde bir dayanışma durumu da söz konusudur arkadaşlar. Unutmayınız, tamam mı?
Peki gel-, geliverdik diğer sorumuza. Yukarıdaki kavram ve ilkelerden hangileri ahilik teşkilatıyla ilgilidir? Usta çırak ilişkisi, meslek eğitimi, iş ahlakı. Hepsi ilgilidir. Peki ilgili olmayan nedir? Askeri eğitim. İki olanları bir göndersenize. üç ve üç, şu muhtemelen iki ve üçmüş. Cevap ne olacak? bir, üç ve dört olacak arkadaşlar. Cevabımız bir, üç ve dörttür diyoruz ve bu testimizi de burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda yeni bir testte görüşmek üzere. Hakan Hoca'dan, hiper zekadan ayrılma. Yapamadığın, kafana takılan, yazılı öncesi falan bir şeyler olursa Instagram'dan bana yaz. Hakan Karışmaz. Tamam mı? Mutlaka cevap alırsın. Bir dahaki videoda görüşürüz dostum. Kendine iyi bak.